Herkese merhabalar. Balık, akrep ve yengeç burçları için bu haftaki gündeminizde koç, yengeç burcu olan veya yine ateş, hava grubundan da olabilecek birileri mevcut arkadaşlar. Baktığım zaman bu kişi belki ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bir terk etme durumu söz konusu olmuş. Sizi böyle hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey söylemeden bırakıp gitmiş olabilir. Böyle arkasından baka kalmış olabilirsiniz bu arkadaşımızın. Bu kişi yalanlar söylemiş. Söylediği yalanlardan dolayı da arkadaşlar pişmanlığı görülüyor. Artık gerçekleri konuşmak üzere sizin karşınıza çıkmak için yeniden dönecek. Aranızda fiziki bir mesafe olabilir. Bu kişi arkadaşlar bir gün evinizin önünden geçiverir veya belki karşınıza çıkar. Bu kişi birazcık egoist. Bazı şeyleri çok net ifade etmeyebilir. Yine bir patron olabilir, bir yönetici olabilir arkadaşlar. Bu kişi kendi işinde, kendi hayatında her koşulda birazcık sözü geçen birisi ve sizi etkilemek için geliyor, bir karar veriyor. Artık isteklerinize yaklaştığınız bir dönemin içerisindesiniz. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Özellikle Akrep Burcu yoğun olarak çıktı. 11'li bir vade içerisinde. Kuzey Ay düğümünüz de akrep olabilir arkadaşlar. 11'li vadeyi bekleyin diyorum.